Bazı klasör veya dosyalar, bilgisayarınızdan silmeye çalıştığınızda, bu öğe bulunamadı, öğenin konumunu doğrulayıp yeniden deneyin şeklinde bir uyarı mesajı vermektedir. Silinmeyen bu tür klasörleri, dosyaları, WinRAR programı sayesinde silebilirsiniz. WinRAR, zip, R A R uzantılı dosyaları açma ve dosya sıkıştırma yapma programıdır ve bilgisayarınızda mutlaka olması gereken gerekli bir programdır. Bu adresten yükleyebilirsiniz. WinRAR programını kullanarak, silinmeyen dosyanın nasıl sileceğimize bakalım. Silinmeyen dosyanızın üzerine, mouse ile gelin ve sağ tuşa basın. Açılan yeni ekranda, arşive ekle yazısına tıklayın. Arşivleme seçenekleri alanında yer alan, arşivleme sonrasında dosyaları sil seçeneğini işaretleyin ve tamam yazısına tıklayın. Gördüğünüz gibi, silinemeyen klasörümüz arşivlenerek R A R dosyası haline geldi. Artık dosyamızı silebiliriz. Yeni bir video çalışmasında görüşmek üzere, kanalımıza abone olun, takipte kalın.